Ne umutla gittim yanına. Göz göze geldik, gözünün içine baktım. Tanımadı beni abi. Tanımadı beni Mehmet.
Fesubhanallah.
Çok umutluydum ama tanımadı abi.
Laf dinlemedin, laf. Sızlanıp durma şimdi.
İyileşecek mi babaylar?
Allah izin verirse iyileşir. Mecnun canıyla kavgalıdır ama öyle kolay kolay da pes etmez.
Ne yaptımsa batırdım abi. Elimi ne attımsa kurudu. Yazgımda çilem hiç eksik olmadı. Hiç aman. Hiç.
Biz gözümüzü yetik çağda açtık Sait. Bir sen mi kaybettin sanırsın? Bir senin mi çilen var? Harp ne oldu haberimiz yok. Biz burada Mehmet'i kurtarmaya çabalarken kardeşlerimiz Bağdat'ı müdafaa eder. Şikayetin vakti değil. Hiç değil.
Mevlüt Çavuş.
Neredesin kardeş, ne vakittir? Geç hele.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dışarıda kavga kıyamet. Her yerde askerler var. Kaymakamlıkta da sular durulmadı. Anca geldim çavuş. Durumu nasıl baba?
Allah'tan şifa bekleriz.
Allah şifa versin. Sen nasılsın Sait?
Beni bu hale kardeşim soktu. Nasıl olayım Yakup?
O vakit size müjdeyi vereyim. Acılarınız dinsin.
Ne müjdesi, hayır mı?
Ordumuz Selman-ı Pak'ta muzaffer oldu.
Ay kurban olduğum Allah dualarımızı kabul etti ha.
Allah'ım şükürler olsun.
Çok şükür.
Ordumuz muzaffer oldu.
Çok şükür.
Doğru mu dersin Yakup? Tepeledik mi yavru?
Tepeledik Sait, tepeledik. Düşman gerisin geri şehre sığındı. General deliye dönmüş. Askerler perişan. Yer yerinden oynadı.
Elhamdülillah. Nihayet hayırlı bir haber alabildik.
Mecnun, Mecnun kalk kardeşim. Kalk bak, ordumuz muzaffer oldu, kalk.
Hay aslanım benim be! Mecnun?
Ne oldu baba Haydar?
Bağdat kurtuldu Mecnun. Ordumuz Selman-ı Pak'ta muzaffer oldu.
Çok şükür.
O vakit Ali kumandanın şehre gelişi yakındır.
İnşallah.
Nasıl gelecek şehre?